Günaydın.
Günaydın.
Börek. Annem gönderdi.
Aa, bana mı? Of.
Annem seni sever bilirsin. Şimdi vicdan yaptı evde yalnızsın diye.
Vallahi şaşırdım. Sen bana dargındın. Nasıl oldu da bunu getirdin?
Hala dargınım. Senin yüzünden Nesrin benimle konuşmuyor.
Of, ne kadar önemli olay.
Önemli tabii. O benim en yakın arkadaşım. Hem senin de kardeşin. Ya vallahi anlamıyorum seni ben. Bizim ev babam yüzünden cehennem gibidir. Eğer kardeşler birbirimize destek olmasaydık ne yapardım bilmiyorum.
Vallahi Nesrin senin bildiğin kardeşlerden değil Zeynep. Kardeşlik bağı onun umrunda bile değil. O sadece kendini düşünür.
Nesrin konusunda çok sabit fikirlisin. Neyse, benim bugün izin günüm. Her anını değerlendirmek istiyorum. Gideyim.
Yalnız bir şey diyeyim. Çok başarılı.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür et annene. Eline sağlık. Oldu.
Söylerim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sabah sabah bekar adamların evinde ne işin var bakayım senin?
Evinde mi? Ne saçmalıyorsun ya sen?
Oradan çıkarken gördüm.
İftira atma. Nesrin gittiğinden beri ben o eve adım mı atmadım?
Vay. Bakalım babana ne hesap vereceksin?
Ya deli misin? Nesrin girmedim diyorum eve.
Bana bak. Baban seni böyle Cem'in evine böyle zırt pırt gidip çıktığını duyarsa çok sinirlenir. Seni işten bile alır. Eve mahkum eder. Duydun mu? Seni bir daha buralarda görmeyeceğim. Yoksa babana şikayet ederim.
Alo. Alo Nesrin.
Zeynep, ne haber, ne yapıyorsun?
İyidir. Senden ne haber?
İ- İyidir de dur bakayım, sen niye nefes nefesesin?
Ya hiç sorma yani, öyle bir zamanda aradın ki var ya.
Aa, niye, ne oldu?
Çünkü bir tarafımda Akif, diğer tarafımda da Cem vardı.
Ne işi var o iki gerizekalının senin yanında ya?
Ya annem Cem'e börek götürmemi istemişti. Ben de onu götürdüm. Sonra arkamı bir döndüm. O korkunç Akif orada.
Allah ikisinin de belasını versin. Ya neyse, bugün izin gününün olduğunu biliyorum. Buluşalım mı?
Tamam.
Yalnız dikkat et. Ne demek istediğimi biliyorsun.
Ya anladım anladım. Gerçekten benim suçum değil. Cem geçen sefer nasıl peşimize takıldı bilmiyorum. Ama ben arkadaşlarımı satmam.
E canım, bilmesem herhalde sana buluşalım demem. Neyse, ben çıkarken ararım seni.
Ya saat kaç oldu? Niye bu evin kahvaltısı hazır değil hala?
Ne bileyim ben. Çok acıktıysan kalk kendine bir şeyler hazırla.
Anne, ben çok acıktım ya.
Ha kızım. E hazırlayayım kızım hemen bir şeyler.
Yok yok yoktur. Ben zaten çıkacağım, Zeynep'le buluşacağım, boş ver.
E hadi çık sen, yaparım ben ne gerekiyorsa.
Bu aralar asabım bozuk biraz.
Sanırsam Nesrin yüzünden değil mi?
Saklamanın anlamı yok. Kendimi aptal gibi hissediyorum. Hikmet'e parayı verdiğim zaman bu iş hallolur zannetmiştim. O serseri Cem de kesin demişti.
Sonra da kız ortadan kayboldu değil mi?
Evet. Anlamadım kız nereye gitti. Anasıyla birlikte yer yarıldı da içine girdiler sanki.
Peki e, seninle evlenmemek için kaçmış olmasın?
Belki de öyle.
Boş ver. Mahallede sana kız mı yok? Aslan gibi adamsın. Paran da var. Mahallede kimin kapısını çalsan sana kız verirler. Bence hiç kafana takma.
Ay, Nesrin, burası çok pahalı bir yere benziyor. Başka bir yere mi gitsek?
Ya saçmalama. Param olmasa getirmezdim seni. Hem Allah aşkına ya, adam gibi yerlerde oturmak bizim de hakkımız değil mi?
Ay evet ya. Ben böyle şık yerleri çok seviyorum. Param olunca hep buralara geleceğim.
Hadi gel. Ay aslında Zeynep, Kerim Bey'in şirketi buraya çok yakın. Ay acaba buraya gelmese miydik?
Ya ne alakası var ki?
Ya ne bileyim, sonuçta adamın evinde çalışıyorum. Biri görür, Nesrin'i gördük falan der.
Kerim Beylerin villasında kalıyorum deyince ben de onlarla beraber yaşıyorsun zannettim.
Kızım yine senin saflığın tuttu. Evet onlarla beraber yaşıyorum ama öyle ailenin içine girmek, onları kendimi kabul ettirmek kolay değil.
Olsun canım, buna da şükür. En azından kazandığınız para elinizde kalıyor.
Yani Zeynep, bir de sigortanız var mı diye sormadığın kaldı vallahi.
E ne var canım, haksız mıyım?
Kerim Bey'in kızıyla yardımcısı burada.
Seni görürlerse sıkıntı olur mu?
Yapacak bir şey yok. Aman Kerim Bey görmesin de başkaları umurumda bile değil. O arkamda olduktan sonra benim sırtım yere gelmez. Çok yakışıklı çocuk. Ağzına düştün Zeynep çocuğun, dön önüne ya, bakıp durma.
Ya ne var ya?
Bir dakika. Sen bu çocuktan mı hoşlanıyorsun?
Canım hoşlansam ne olur? Zaten çocuğun sevgilisi var. Tüm villaya yemeğe geldi kız.
Sakın dönüp bakma. Şu arkada rahmetli Hikmet amcanın kızı Nesrin oturuyor.
Allah Allah. Onun bu saatte ne işi var burada?
Bilmem.
Evde maaşlı çalışmaya başladığını biliyorsun değil mi? Burada olmaları bu saatte çok tuhaf.
Dün gece kızın durumuna çok üzüldüm. Yani Tuğba'ya da bir elbise için bu kadar olay yapmak hiç yakışmadı.
Tuğba düşüncesiz biri değil Ali.
Ama kabul et, kızı çok rencide etti. Teşekkürler.
Tabii efendim. Buyurun, sizi alabilirim. Ali Bey için gelmiştiniz değil mi?
Evet.
Biraz önce Beren Hanım'la çıktılar.
Geleceğimi biliyordu aslında, çıkmasına imkan yok.
Uzağa gitmediler zaten. Arayan olursa kahve içmeye gidiyoruz dedi. Buraya yakın bir kafe var. Şirket çalışanları genellikle oraya gidiyor.
Sanki evimizde çalışan birilerine eziyet ediyormuşuz gibi konuşma Ali. Baksana çalışması gereken saatte gezmeye çıkmış. Eziyet etseydik şu an burada olabilir miydi? Hayır.
Dün gecenin savunulacak hiçbir tarafı yok Beren. Hatta Şule bile olanlara çok şaşırdı.
Neye şaşırmış hanımefendi? Benim ailemi ne hakla eleştirir o? Hem sen bu fırsatı nasıl verirsin ona?
Sakin ol. Bak eleştirdi demedim. Kızın haline üzüldü sadece.
Seninle buraya gelmem hataydı. Her seferinde beni suçlu görüyorsun. Sen en iyisi iyi niyetli sevgilinle otur, benle ailemi çekiştir, tamam mı Ali?
Senin ailen benim de ailem Beren.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.